Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Çile Festivali'ne geldik.
<laughs> Bu sözü ben alabilir miyim? Çok fazla söyleyeceğim şey var. Nergis Festivali'ne geldik. Henüz festivali görmedik. Normalde bir saat on dakika gösteriyordu. Saat dörde yirmi var. Biz bu saatte İzmir'den Bursa'ya, köyümüze varıyoruz ya. <laughs> Yani aslında çok tıkalı değildi. Mordoğan'a kadar geldik bir şekilde. Yol açıktı. Mordoğan'da biraz tıkandı. Sonra biraz açıldı, tekrar tıkandı. Son on kilometre kala otuz dört dakika yazıyordu. yedi kilometreye düştük, hala otuz iki dakika. beş kilometreye düştük, üç kilometreye düştük, hala otuz iki dakika yazıyordu. En son bir şekilde geldik ama yol boyunca zaten hani şey, deniz kenarından böyle virajlardan falan geliyorsunuz. Yol kötü değil, riskli değil, güzel. Manzarası da güzel. Yolda bir tane benzin istasyonu yok. üç saattir yoldayız. Geldik, sadece girişte bir tane Alpet vardı. Reklam ya da işbirliği değildir. Zaten şu an kötü <laughs> şeyler söylemeyi planlıyorum. İçerideki lavaboyu kapatmışlar. Dışarıda bir tane var. Onda da belki yirmi beş otuz kişi falan sırada. Bir kafe gibi bir şey buluruz diye şöyle bir baktık. Festival alanına girmeden düz devam ettik biz bu arada. Biraz girişte yukarıdaydı festival alanı. Biz düz devam ettik. Bir kafe falan bir şeyler bulalım. Yukarısı kalabalık. Dönüş yoluna da insanlar başladı şu an. Burası normalde yirmi beş Ocak, yirmi altı Ocak iki gündü. Dün gelecektik. Hava çok soğuk diye ve yağışlı diye dün vazgeçtik. İlk izlenimim çok olumsuz. Yani o kadar yol geldik, lavabo kapatmak nedir? Bu kötü.
Para çekeceksin, A T M bozuk falan hani.
Ya o gün içerisinde olmuş olabilir. Yani bence bizim şu an yarım saat kırk dakikada ne yapabiliyorsak yapıp gitmemiz lazım. Ama dönüş trafiği başlamıştı. Ama bizle birlikte gelen bir yüz araba önümüzde, belki yüz araba arkamızda, belki yüzlercesi vardır. Neyse artık doldum. Hala lavabo bulabilmiş <laughs> değiliz bu arada. Umarım çektiğimiz yola, bu çileye değecek güzel bir festivaldir. Birlikte göreceğiz şimdi. Daha önce gelmeyenler ve sağda solda görenler, sosyal medyada görenler, önümüzdeki yıl biz de gitmek istiyoruz diyenler olursa diye de vloglamak istedik. Hep birlikte göreceğiz artık. Hadi başlayalım.
Evet, Çile Festivali'nden görüntüler.
Bir şeylere söyleniyorlardı ama bize mi söylendiler anlamadım. Araba geliyor canım.
Kaosun ortasındayız.
Arabayı park etmek için hızlı bir şekilde yer bulduk ama çünkü birileri artık çıkıyor yavaş yavaş. Biz kapanışına geldik gibi bir şey oldu.
Gel karşıdan yürüyelim.
İnsanların döndüğü saatte geldik galiba. Daha başlamadan size şunu tavsiye edebilirim. Eğer İzmir'den buraya gelecekseniz mutlaka duymuşsunuzdur daha önceki yıllarda ama bence çok erken bir saatte çıkın. <laughs> Trafik falan hiçbir şey kalmadan böyle altıda falan çıkın. Bir saatte zaten gelirsiniz, hadi bir buçuk saat olsun. Gelin, açılmasını bekleyin. Sakin sakin, trafiksiz, mis gibi. Takılın iki saat, öğlen çıkın dönün. Zaten iki saat yeter buraya bence. Hatta biz daha kısa durmayı planlıyoruz ama bakalım.
Otobüs çilesi.
Gerçekten kaos. <laughs> Biz gelirken daha üç kilometrede işte otuz dakika falan gösteriyordu. İnsanlar bir yerlere park edip inmeye başladılar. Yürüyüş olarak da yirmi dokuz dakika gösteriyordu. Nerede indireceğiz? Nerede indireceğiz? Anlatamıyorum bile. <laughs> Yani yirmi dokuz dakika yürüyüş mesafesi gösteriyordu. Ona rağmen insanlar arabalarını bırakıp o üç kilometreyi yürümeyi tercih ettiler. Biz yakın bir yere park ettik, Allah'tan bulduk. Bakalım dönüşümüz nasıl olacak. Ay giriyoruz artık. Bana taç alacak mısın?
Alacağım. Şirince'de takamadığın tacı burada takacaksın.
Evet ya.
Ay dur, yanlış moddayız.
Modumuzu yakalayamıyoruz. <laughs> Modumu yakalayamadım. Festival alanına girdik. Bakalım neler var. Şey diye duymuştum. Çiçek kokularıyla dolu bir festival. Aynı zamanda buradaki halkın, esnafın stand açtığı, evinde yaptığı şeyleri sattığı falan bir yer.
Ben daha çiçek kokusu alamadım ama.
Bakalım. Ben de almadım. <laughs>
Evet, İzmir Marşı'yla enerjik bir giriş yapıyoruz. Yoldaki bütün olumsuzluklara rağmen umarım festival tadında bir festival olur derken standların kenarlarından kenarlarından yürüyoruz, bakıyoruz. El yapımı çantalar, tesbihler, incik boncuk kolyeler, magnetler. Genel olarak esnafın stand açtığı yerlerdeyiz. Henüz daha girişindeyiz. Yavaş yavaş ilerlerken kalabalık bizi karşılıyor. Kalabalıklardan sıyrıldığımız yerlerde çekim yapmaya çalışıyoruz. Hala bir nergis görebilmiş değiliz şu an. Devam edelim bakalım bizi neler bekliyor.
Etkinlik alanına geldik. Dün burada açılış konuşmaları falan yaptılar. Gösteriler yaptılar, yarışma yapmışlar. Ne kadar?
Demeti ne kadar?
yüz elli lira demek.
Bunu ekebiliyor muyuz? Ekemeyiz galiba.
yüz elli.
Sarmaya.
Teyze bunları ekebiliyoruz mu?
Ekemezsin. Soğanı var bunların. Altı. Soğanları Ağustos ayında söküyor. Yedi.
Ha, ben de bir tane alacağım. Bir tane.
yüz elli.
İstersen böyle sar.
Saç ne kadar?
Kaç?
Kaç yapan yok.
Ha, tamam.
Vallahi yok, o kendine yapıyor onlar.
Teşekkür. Tamam. Teşekkürler. Muhtemelen bitmişler artık. <laughs> Şu an taç yapan yokmuş. Alıp kendilerine yapıyor insanlar falan dedi ama. Bir şey diyeceğim. Ekemiyormuşuz ki bunu. Direkt kesmişler çünkü hani soğan olması gerekiyormuş. Soğanı da Ağustos'ta ekiliyormuş.
Soğan ne alaka?
Çiçek soğanı.
Ha.
Ama çok güzel kokuyor. Siz de koklayın.
Az önce de bahsettiğim gibi dün etkinlik alanında saat on birden dört buçuğa kadar çeşitli gösteriler, en güzel nergis buketi yarışması, halk oyunları gösterisi gibi etkinlikler varmış. Bugün de aslında on birden on iki buçuğa kadar etkinlikler devam etmiş. Ama iki gün boyunca burada kortej ve bando gösterilerin olacağı yayınlanmıştı. Ancak biz şu an herhangi bir gösteriye denk gelmedik. Bu alanda da yöresel lezzet standları mevcut.
Sıra var.
Sıra varmış.
Sen ne dilersen gerçek olur. Daha ise ev yolun yokuştu kavisli mi? Çocuktum tabii ki basitti dert. Gibiyse
Hadi şöyle dönelim. Davul sesleri geliyor bir yerden.
Hı.
Davulun sesi uzakta.
Uzak.
<laughs> Sen yapacaktın değil mi? Hadi söyle.
Evet.
Uzaktan hoş gelirmiş.
Burada sanki bir şey yok gibi.
Ben şunlar bir şeyler yiyor sanmıştım da o sigara dumanıymış. Bir baca tutuyor sanmıştım. Yazarlar da varmış. Kitap standı da vardı. İki tane de yazar gördük. Çocuk kitapları yazarıydı ama. Burada da bir taç sahibi olamadım. Şunu ara sıra göstereyim, Nergis Festivali'ne geldiğinizi <laughs> Başka türlü belli olmuyor çünkü.
Girişte aldığın iyi oldu.
Aynen. Taç takamıyorum, bununla geziyorum. Şöyle gezelim bari. Ay köfte ekmek yapıyor. <laughs> Benim açıksınız.
Bak şurada da gözleme var.
Ay gözlemim mi? Orada da mı var? Olmasın. Ay lütfen. Gözlemeye benzemiyor.
Ne o? Yürü yürü.
Neden? Beğenmedin mi?
Çok kuru. Böyle böyle aç kalacağız.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Festivalin en neşeli abisi.
Biz de çok keyif alıyoruz değil mi?
Burada, <laughs> hayır burada festival tadı var. Bu abi sayesinde. Taç ne kadar? Oldu mu?
Oldu.
Çiçek yok ki, üstüne çiçek koymamış zaten. Bir de tersini takmayı deneyeyim şöyle. Böyle daha iyi.
Yani var mı var işte.
Sonunda tacımızı aldık. Ama düşüyor. Şöyle dursun. Az önce magnet görmüştüm de. Yani Nergis Festivali'ne özel magnet yapılabilirmiş bence. Hepsinde mor dağ yazıyor. Bari Karaburun yazsaymış. Nergis kremi. Ne işe yarıyor? Nergis.
Kolajen üreten, doku yenileyen bir kremdir. Aynı zamanda otuz faktörlü bir kremdir. Güneşten korunma.
Ağrıya iyi gelen bir şeyiniz var mı?
Ne?
Ağrı, karın ağrısı. <laughs>
Karın ağrısı var.
Bacak ağrısı.
Karın ağrısı için kantaron yağı içeceksiniz.
Sırt ağrısı.
Sırt ağrısı için de kantaron kremini masaj yaparak süreceksiniz. yüz lira abla.
Bu da mı Nergis? Yok.
Ee, yok, kantaronlu. Sıkabilir.
Ne kadar?
üç yüz.
üç yüz mü?
Aha. Onu beş aydan önce bitiremezsiniz. Tadı hoşunuza giderse yiyebilirsiniz.
Öyle mi?
Al istediğinden.
Bunlar yağ mı?
Teşekkür ederiz.
Bunlar taş kepek serum.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür
Ay şurayı çeksene, şu güzelliğe bak. Artısı bu işte. Çok güzel bir yer. Karaburun'un simgesi neden keçi?
Karaburun'da keçimiz, keçi sürülerimiz çok, keçi peynirimiz meşhur.
Hmm. Karaburun yazan tek magnet sizde olduğu için sizden aldım. <laughs> Evet bak, Karaburun ve keçi var.
Karaburun mu yazıyor?
Karaburun'un Karaburun'un simgeleri, balığı, balıkçısı, keçisi, zeytini, hurma festivalimiz var Kasım ayında.
Hurma.
Tabii zeytin festivalimiz var.
Ay bir daha gelir miyiz bilmiyorum. Çok İzmir'den buraya üç buçuk saat trafik çektik ya. Çok zordu.
Ama bugün öyle, normalde öyle değil.
Öyle mi?
Normalde en fazla bir buçuk saatte
Sen sakin bir zamanda gel buraya.
İşte sabah çıkmak lazımdı.
kalabalık bir zamanda.
Yaza denize <laughs> geliriz artık.
O zamanlarda hani sabah biraz erken çıktım, hiç trafiğe takılmazsın.
Öyle mi? Canım para verir misin? <laughs> elli mi?
Belli. Bunlardan
Tamam, bu olsun. Buyurun.
isterseniz yanına Karaburun diye de.
Kolay gelsin.
Hoşçakalın.
Yaşasın. Umudumu kaybetmiş bir şekilde çıkıyordum. Son dakika buldum. Resmen son standtı. Karaburun yazan tek şey. Bir de çiçeklisi vardı. Keçiyi aldım.
Keçi var üstünde. Keçi miymiş?
Sordum neden keçi diye. Çünkü keçimiz dağlardaki keçilerimizle
Çünkü Gülcan geldi buraya, semtimize, ilçemize.
dağlardaki keçilerimizle, zeytinimizle falan ünlüyüz dedi. Kasım'da da hurma festivalimiz vardı. Kasım mı dedi, Mayıs mı dedi ya?
O da Mekke'de. Hurma Festivali.
<laughs> Bilmiyorum bir daha festivale gelir miyim ama sahile gidelim. Yani iskeleye gidelim, şöyle bir yemek yiyelim ama montlarımızı alıp da geçelim bence. Ee, hava biraz esintilenmeye başladı. Girişte tuvalet ararken bir sahil, iskele gibi bir yerlere indik. Orada böyle dondurmacı, balıkçılar falan filan vardı. Gidip balık yiyelim diyoruz. Yani saat dört buçuğa geçiyor şu an ama bu insanlarla dönüşe geçince biz illaki o trafiğe gireceğiz herhalde.
Yani.
Yani yemeden çıkarsak yol çok uzun sürerse bayılırız arabada.
Evet, bayılma ihtimalimiz var.
Yiyelim mi? En azından bir yeri daha gördük deriz ya, yiyelim.
Yemek yiyelim.
Hadi, <laughs> hadi gidelim.
Evet. Evet. Kalabalıktan kaçtık. Buranın en huzurlu yerine geldik.
Evet. Deniz kenarındayız. Bir şeyler yiyelim istedik. Yorulduk sanki biraz. Yani çok oyalanmadık ama.
Kalabalık yordu bizim.
Evet ya. Dün daha fenaymış. Dün biraz daha fazla gösteri falan vardı ya. Zaten videonun içerisinde biraz anlattım o genel alanı gösterdiğimiz yerlerde. Yani alandan çıktıktan sonra acaba basıp gitsek mi dedik ama yolda gerçekten bir kaza olsa trafik kilitlenir. Tek şerit gidiş geliş oluyor. Çok acıktık. Sabah kahvaltısıyla çıkmıştık. Az da bir şeyler yedik.